Miran ne yaptığını bilir. Oğlunu tehlikeye atacak bir şey yapmaz. Umut gelene kadar bekleyeceksiniz. Anladınız beni?
Miran'ın beklenmedik tavrı planlarımı değiştirdi. Ben güneşimi alıp gideceğim. Azize kederinden ölecek.
Nasıl merak etmeyeyim ha? Birisi oğlum, birisi kadınım.
Birlikte yapacağız Azize Hanım. Ya birlikte yapacağız ya da ben tek halledeceğim.
Ne yapıyoruz?
Bir şeyler olacak. Korkuyorum.
Taş taş üstünde kalmayacak, duydun? Azize de Cihan da ölecek. Hiçbirinize rahat yüzü göstermeyeceğim. Sonu müebbet bile olsa lan!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.